Merhaba, benim ismim Melek ve ben kleptomanım. Niçin böyle oldu bilmem. Son zamanlarda monoton, sıkıcı günlerden bıkmaya başladım. Hatta erkek arkadaşım Haluk da yaşamıma çeşitlilik veremedi. Üstelik çoğu zaman babasının iş yerindeydi. Birdenbire ilginç bir anı aklıma geldi. Çok eskiden, daha küçükken kreşten eğitmenimin cüzdanını çaldım. Panik yaparak çocukların her birini kendi odasında sorguya aldı. Çocukların hepsi oradan gözyaşlarıyla çıktığını hatırlıyorum. Ben korkuyla kendi sıramı bekliyordum. Çünkü eğitmenin de cüzdanını çantama koymuştum. Yanımda ise öfkeli bakıcılar vardı. Onların biri kaba bir şekilde elimden tutup sert ve yorgun eğitmenin oturduğu odaya getirdi. Ben de kendimi çok iyi ve terbiyeli kız olarak göstererek bana iğne vurmamaları için yalvarıp durdum. Eğitmen benim melek görüntüme baktıktan sonra "Sen bunu yapamazsın, gidebilirsin," dedi. O an kapıldığım korkunç eğlence duygusu beni çok şaşırtmıştı. Eğitmen elini uzatarak çantamı açabilirdi. Galiba adrenalin işte buydu. Hatırladığım bu olay içimde bir şey oluşturdu. Bir gün arkadaşımın evindeyken babasının pahalı telefonunu çaldım. Yarım saat geçmeden babası telefonunu aramaya başladı. Hepsi aradılar. Hiçbir yerde yoktu. Bir müddet sonra babası bana sert bir bakışla bakarak kapıyı kilitledi. İlk önce bana telefonu alıp almadığımı sordu. Ödüm patlamıştı. Olumsuz cevabı duyunca çantamı elimden alarak içindekilerin hepsini masaya döktü. Çantamdan telefon çıkmadı. Masum ve ürkek yüzüme bakıp arkadaşım ağlayıverdi. Babası ise özür dileyerek evi terk etti. İşte o günden itibaren ben de çalmaya başladım. İlk önce okulda, yemekhanelerde, kurslardayken ufak şeyleri çalıyordum. Bir defa anneme iğne vurmaya gelen hemşirenin eşyalarını çaldım. Ondan sonra daha kötü şeylerle devam ettim. Önce dükkandan bir şeyler çaldım. Kasadan geçerken ödüm kopmuştu. Metroya kadar nasıl koştuğumu bile hatırlamıyorum. Peşimden güvenlik görevlisi koşuyormuş gibi düşünerek korkuyla arkamdan bana seslenen kişiyi duydum. "Melek, bekle!" Az kalsın ölecektim. Erkek arkadaşım Haluk beni kendine çekti. Meğerse beni çağıran oymuş. Bir müddet onu bile tanıyamadım. Beni takip etmiş ve çikolatayı çalıp koynuma koyduğumu fark etmiş. "Aç mısın?" diye sordu. Hemen çikolatayı eline vererek kaçıp gittim. Bir keresinde dükkanda hırsızlık yaparken yakalandım. Kızgın mağaza sahibi beni polise götürdü. Ağladım. Polis kadın beni sakinleştirmeye çalıştı. Çünkü ben aç olduğum için bir şeyler yemek istediğimi söyleyerek onları kandırmıştım. Kafeye gidip bana yemek getirdi ve uzun süre benimle sohbet etti. Bir daha yapmamam şartıyla beni serbest bıraktı. Gittikten sonra cüzdanının bomboş kaldığını görünce şok olmuştur eminim. Neden çantasına elimi attığımı bile bilmiyorum.
Ertesi gün polis okulumuza geldi. Müdürle ikisi beni sorguya aldılar. Gerçeği anlattım. Okul sporcuları tarafından kazanılmış altın madalyaları da iade etmeye söz verdim. Onları da müdürün odasından çalmıştım. Sonuç olarak zorunlu tedavi için psikoloji uzmanına gönderdiler. Hayat tekrar sıkıcı hale geldi. Bir defa erkek arkadaşım Haluk arayıp babasıyla çalışmam için beni davet etti. Oraya istemeden kendimi zorlayarak gittim. Hayvanat bahçesinin adını bile duyunca içimi büyük bir korku sarıyordu. Haluk benim için bütün laboratuvarlara bir gezi organize etti. O kadar tehlikeli zehirli yılanlar, örümcekler, tarantulalar, deve örümcekleri vardı ki görünüşü bile bende duygu fırtınası ve adrenalin yarattı. Meğerse Haluk da adrenalini seviyormuş. Ancak o da farklı bir yol bulabilmiş. Bu korkunç hayvanlara bakıyor, onların her birinin adını, özellik ve huyunu çok iyi biliyormuş. Bunların hepsinin de hoşuma gittiğini fark etmeye başladım. Bir gün Haluk, "Dur, kıpırdama, saçlarında kara dul dolaşıyor," diyerek üzerime doğru koştu. O an hissettiğim şeyi hiçbir şekilde anlatamam. Hiçbir şeyle kıyaslayamam. Haluk özenle ve sevgiyle saçlarımdan kara dul yavrusunu çekerek uzun süre onu sakinleştirdi. Halbuki benim için değil, örümcek için endişe etmişti. Evet, öyle. Bu olaydan sonra hırsızlık yapmayı bırakıp çok sevimli ve faydalı hayvanlara bakmaya başladım. Yorumlara yazın. Hiç hırsızlık yaptınız mı? Zehirli sürüngenler ve böceklere karşı nasıl davranıyorsunuz? Lütfen videomuzu beğenmeyi, videomuza yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Merhaba, benim ismim Asya. Ben 23 yaşındayım ve yeni bir şarkıcıyım. Özel bir çocuk olmasaydı asla şarkıcı olamazdım. Sözüme şuradan başlamak istiyorum. Şarkı söylemeyi çok severim ve amaçlarıma ulaşabilmem için birçok zorluk yaşadım. Anne babamın ikisi de deneyimli doktorlar. Benim de büyüyünce hekim olacağımı hayal etmişler. Tamamen bu hayalle yaşamışlar. Her akşam hepimiz evde buluşunca benim geleceğimi, bir doktor olacağımı, konferanslara katılacağımı, hastaları nasıl tedavi edeceğimi, insanların bana nasıl teşekkürler edeceği konusunda düşünüyorlardı. Tabii bunların hiçbiri beni ilgilendirmezdi. Anne babamın bu planını bozarak beklentilerini boşa çıkardım. Benim bu davranışım onlar için bir hayal kırıklığı oldu. Bitmez kavgalar başladı. Beni nasıl kandıracaklarını bilmiyorlardı. Ben de onların beni anlamaları için çabaladım. Çocukluğumdan beri ünlü bir şarkıcı olarak sahneye çıktığımı, insanların beni alkışladıklarını, en önemlisi de ünlü insanlar ve sevdiğim şarkıcılarla aynı seviyede bulunacağımı hayal ederdim.
Anne babam kendi fikrimden dönmemi istediler. Hatta bütün bu yıllar boyunca biriktirmiş olduğum müzikle ilgili materyallerimin hepsini yok ettiler. Ama pes etmeme kararı alarak şarkıcılık kursuna kayıt oldum. Bunu öğrenince kesinlikle şarkı söylememi yasakladılar. Çok üzüldüm, ağladım. Her şeyi içimde tutmamak için bağıra bağıra şarkı söyleyerek sakinleştim. Şarkı söylememi bütün apartman duyardı. Bir gün babam herhangi bir şekilde şarkıcı olma hayalimi kabul etmiş oldu. Fakat annem razı olmadı. Bu sihirli olay ortaya çıkıncaya kadar annem kendi dediklerinden vazgeçmedi. Yürüme yeteneğine sahip olmayan küçük bir çocuk komşuluk ediyordu. Çocuğa yardım amacıyla hayırseverlik konseri düzenlendi. Herhangi bir şekilde yardım etmek isteyen insanların hepsi konsere gittiler. Anne babam da oradaydı. Çeşitli gösteriler, oyun ve danslar düzenlendi. Programın en sonunda hepimizin sevdiği sanatçı kız şarkı söyleyecekti. Meğerse bir yerini çarpıp incitmiş ve bu yüzden etkinliğe gelememiş. Bu olay anneme kendi hayalimi göstermek için büyük bir imkan sağladı. Ünlü şarkıcının yerine şarkı söylemeyi teklif ettiğimde düzenleyiciler çok sevindiler. Sahneye çıkıp anneme baktım ve şarkı söylemeye başladım. Herkesin hoşuna gitti. Hatta babam benimle birlikte söyledi. O kadar zevkle söyledim ki milletin ayakta alkışladığını bile fark etmemiştim. Annemin gözlerindeki mutluluk gözyaşları her şeye değerdi. Sevinçli ve gururluydu. Sonuçta annem benim seçimimi kabullenerek iyi bir öğretmen bulup hayalim için çalışmamı sağladı. Arkadaşlar, isteklerinizden asla vazgeçmeyin. Mücadele edin ve hayallerinizi koruyun. Her şeyi başarırsınız. Lütfen videomuzu beğenmeyi, videomuza yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Merhaba, benim adım Jul. Size az kalsın en yakınlarımı kaybedebileceğim bir olayı anlatmak isterim. Babamın çok sevdiği kızıydım. Çocukluğumdan beri bir tek beni sevmelerine, bir dediğimi iki etmemelerine ve isteklerimin hepsini hemen yerine getirmelerine alışmıştım. Fakat daha sonra babamın önceki evliliğinden kızı ortaya çıktı. O başka bir şehirde annesiyle yaşadığından bizim eve çok nadir geliyordu. Bu kızdan nefret ederdim. O ise tam tersine bana çok iyi davranarak her zaman benimle konuşmak, gerçek kız kardeşler gibi sohbet etmek isterdi. Her geldiğinde hediyeler getirirdi.
Bense onun bizim eve gelmesini hiç de istemezdim. Evimizde onu görmemekten mutlu olurdum. Çünkü o bizim eve geldiği zaman hemen anne ve babam birbirleriyle kavga etmeye başlardı. Evde huzur kalmazdı. Babam benimle ilgilenmez, bir tek o kızıyla zaman geçirirdi. Babam kalp hastası olduğu için onu üzmek istemezdim ve her şeye tahammül etmeye çalışırdım. Bir gün yaz tatilinde ailecek Amerika'ya gitme kararı aldık. Babamın ikinci kızı Nikki hariç hepimiz. Fakat maalesef ailevi geziyi ertelemek zorunda kaldık. Nikki babama gelip okulu ödemesi gerektiğini söyleyerek babamdan para istedi. O her zaman ünlü bir designer, moda tasarımcısı olmak isterdi. Babam tabii ki onun isteğini reddedemeyip bize Amerika'ya gidemeyeceğimizi söyledi. O kıza çok kızmıştım. Bir şekilde ondan intikam almaya karar verdim. Çocukken babamın parasını çalmıştı. Bir daha böyle bir şeyle karşılaşacak olursa onu evden kovacağını söylemişti. Babamı üzmekten çok korkuyordu. Artık hiçbir şekilde bunu yapmayacağına söz vermişti. Ben de bu olayı fırsat olarak kullanmaya karar verdim. Babamın parasını çalıp Nicki'yi suçladım. Çok ilginç ama babam hemen bana inandı. Kendini her türlü aklamaya çalıştığına bakmaksızın babam onu kapı dışarı etti. Nikki bu işi benim yaptığımı anlayarak gözyaşlarıyla evden gitti. Bu olaya çok sevinmeme rağmen suçluluk duygusu beni rahatsız etmeye devam etti. Son günlerde kafamı bile sardı. Gidip ondan haber almaya karar verdim. Öğrendiklerim beni şok etti. Aptalca kıskançlığım ve bencilliğim yüzünden kızın geleceği mahvolmuştu. Eğitim için para bulmak amacıyla sokak kadını olarak çalışmak zorunda kalmıştı. Onu gördüğüm anda boğazımda bir yumru oluştu. Ne yapacağımı ve ona nasıl yardım edebileceğimi bilmiyordum. Başka bir çözüm bulamadığımdan anne ve babama her şeyi anlatmaya karar verdim. Benim yalanım ile Nicki'nin durumunu duyunca babam kalp krizi geçirdi. Birkaç gün komada kaldı. Çok telaş ettik. Çabucak kendine gelsin diye sürekli dua ettik, yalvardık. Babam hep bir şeyler geveliyordu. Meğerse Nicki'yi çağırıyormuş. Bunu duyunca kalbim sıkıştı. Bir dakika bile beklemeden Nicki'yi aramaya çıktım. Çok aramadım. İlk karşılaştığım yerdeymiş. Yanına gidip gözlerine bile bakamadım. Fakat babam için bunu yaptım. Beni görünce hiçbir şey demeden ters bakıp gitti. Peşinden yürüdüm.
Başını bana çevirmeden niçin buraya geldiğimi sordu. Olayı anlattım. Gözyaşlarıyla bana bakarak babamı görmek istediğini söyledi. Onu kucakladım ve çabucak babama doğru gittik. Nicky babama sarılarak ağladı. Mucizevi bir şekilde babam gözlerini açtı. Sanki bütün bu zaman içinde onu bekliyordu. Babam konuşamıyordu, mimikleriyle Nicky'yi çok sevdiğini anlatabildi. Babam kızgındı. Ben de kardeşimin dönüşünden dolayı çok mutluydum. Babam kızının, ben de kardeşimin dönüşünden dolayı çok mutluyduk. Bu olaydan sonra aramız daha iyi oldu. Çoğu zamanımızı birlikte geçirmeye başladık. Lütfen videomuzu beğenmeyi, videomuza yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Bir okulun iyi olması için binasının bakımlı, çimlerinin güzel olması yetmez. Bu eğitim kurumunu temsil eden ve çoğu zaman çok zeki, iyi huylu ve bir sürü olumlu niteliklere sahip öğrenci ve öğretmenleri de olması gerekir. Evet, belki sizin okuldaki öğretmenler öyledir ama bizim müdür için aynı şeyi söyleyemeyiz. Hırsız Bayan Smith. Onun yüzünden neredeyse korkunç bir trajedi yaşanıyordu. Hikayeyi başından anlatayım. Herkese merhaba, ben Thomas. Bu son sınıftayım ve mezun oluyoruz. O yüzden çok meşgulüz. Bir yandan sınavlar hazırlanıyor, bir yandan mezuniyet balosunu planlıyoruz. Her gün kim hangi üniversiteye gidecek, hangi bölüm seçecek gibi birçok konuşmalar ve rehberlik alıyoruz. Ben Kuzey Carolina Üniversitesi'ne gitmeyi hayal ediyorum. Bunun için çok çalıştım. Sınıf arkadaşlarım henüz ne okuyacaklarına karar vermemiş olsalar da ben çoktan tercihimi yaptım. Bir mimar olacağım. Binalar, gökdelenler tasarlamak, bunları hayata geçirmek benim tek hayalim. Ama bu hayalimin bir gün neredeyse sonum olacağını bilemezdim. Sıradan bir okul günüydü. Sınıf öğretmenimiz Bayan Mayer okul yemekhanemizi yeniden tasarlamak için yapılacak bir yarışma duyurdu. Görünüşe göre bazı iş adamları okulumuza sponsor olup bu tadilatı karşılamayı kabul etmişler. Yarışmaya katılmayı heyecanla kabul ettim. Benden başka birkaç kişi daha yarışmaya katılmak istedi. Bize birkaç hafta süre verildi. Heyecanla işe koyuldum. Önümüzdeki günler beni o kadar içine çekti ki projeye daldım ve sürekli bir şeyler ürettim. Bir hafta içinde her şey hazırdı. Her sınıf için ayrı bölümü olan, herkesin rahat edebileceği geniş bir alan ve derslerin iptal edilmesi durumunda öğrencilerin gelip bir sonraki derse hazırlanabileceği mini çalışma odası olan ideal bir okul yemekhanesi. Müdüre tüm katılımcıların ofisinde toplandı ve şimdi bu işe sponsor olan iş adamının ofisine gideceğimizi, kazanan projeyi kendisinin seçeceğini söyledi. Ve tabii ki kazanan ödül olarak yepyeni bir telefon alacaktı. Tüm katılımcıların gözleri parladı. Harika, şimdi kazanmayı daha çok istiyordum. İş adamının bizim için gönderdiği arabaya bindik ve şehir merkezinde bulunan bir ofise doğru yola çıktık.
Oraya varır varmaz nefesim kesildi. Harika, yüksek teknolojik bir gökdelen, şık tasarım ve sayamayacağım kadar kat. İşte benim hayalim bu. Böyle bir yerde çalışmak. Müdüre bize sadece yarım saat verildiğini, bu iş adamı Bay Roberts'ın çok meşgul bir insan olduğunu ve herkesin projesini anlamak için hızlı davranmamız gerektiğini söyleyerek bizi aceleye getirdi. Asansöre bindik ve kendimizi ofis kapısında bulduk. Sıcakkanlı bir sekreter tarafından karşılandık ve bize Bay Roberts'a kadar eşlik etti. Bay Roberts bizi mutlu bir şekilde karşıladı. Oturmaya devam etti ve hepimizin fikirlerini ilgiyle dinledi. Sıra bana gelir gelmez hevesle fikrimden, avantajlarımdan bahsetmeye başladım. Herkes çok dikkatli dinliyordu. Projenin diğerlerinden önde olduğunu anladım. Müdüre uzaktan beni onayladı ve gülümsedi. Projeleri anlatmayı bitirdiğimizde Bay Roberts ofisten ödül almak için ayrıldı. Döndüğünde herkese teşekkür etti. Hediyeyi bana uzatarak en çok beğendiği projenin benimki olduğunu söyledi. Çok mutlu olmuştum. Bu benim ilk başarımdı. Bana yepyeni bir telefon verdi ve çok mutlu oldum. Bay Roberts kibarca diğer projelerinden birkaçını göstermeyi teklif ettiğinde ayrılıp okula dönmek üzereydik. Biz merakla etrafta bakınırken müdürenin ortalıkta olmadığını fark ettik. Belki de tuvalete gitmiştir diye düşündüm. Birkaç dakika geçti. Bayan Smith göründü. Bir şekilde garip görünüyordu ve bir toplantı yetişmesi gerektiğini söyleyerek bizi acele ettirmeye başladı. Bay Roberts'la vedalaşıp okula geri döndük. Tüm yol boyunca yeni telefonuma baktım. Çok mutluydum. Mutluluğumun kısa süre sonra biteceğini bilmeden. Ertesi sabah telefon çaldı. Hattın diğer ucunda dün bizi karşılayan sekreter vardı. Bay Roberts'ın ofisinde beni beklediğini ve mümkün olduğunca erken gitmem gerektiğini söyledi. Hemen bir taksi çağırdım ve oraya gittim. Ofise girer girmez yarışmaya benimle katılan çocukların da orada olduğunu gördüm. Ne olduğunu anlamadan yanlarına oturdum. Bay Roberts çok ciddiydi. Sessizce bize baktı ve sonra şu soruyu sordu. Hırsızlığı hanginiz yaptı? Şaşkınlıkla birbirimize baktık. Ne hırsızlığı? Bu adam ne hakkında konuşuyor? Sonra adam daha da sinirlendi. Bize çok kötü baktı. Çok genç olduğumuzu, umut vaat ettiğimizi ama yanlış yolu seçtiğimizi söyledi. Çalmak yerine çalışmalısınız. Size ait olmayanı almamalısınız dedi. Çocuklar ve ben birbirimizin hırsızlık yaptığını fark ederek oturduk. Ama neden? Bilmiyorduk. O gün sürekli Bay Roberts'la beraberdik ve eminim hiçbirimiz çalmadı. Bay Roberts bize 10 dakika verdi. Ofisten çıkacağını ve döndüğünde çalınanları masaya bırakmamız durumunda polisi aramayacağını söyledi. Sessizce oturduk. Kimse kıpırdamadı. Hiçbirimiz çalmamıştı. Bu anlaşılır bir şeydi. Ama çalınanlar masaya konulmazsa mezun olmadan hemen önce karakolluk olacağımız ve bunun itibarımıza çok kötü etkileyeceğini biliyorduk. Hırsız olduğumuzu, herkesin bizle alay ettiğini, başlarını sallayarak bize bağırdıklarını hayal ettim. Kafamı tuttum. Neden bu yarışmaya katıldım ki? Niçin? Hayallerimi gerçekleştirmek istedim ama sonunda kendimi çok garip bir durumda buldum. Hem de mezuniyetten günler önce.
Bay Roberts ofise geldi. Boş masaya baktı. Yüzünü buruşturdu ve yüksek sesle "Demek bu işi diğer yoldan halledeceğiz" dedi. Ve polisin numarasını çevirdi. Bir süre sonra polis geldi. Kollarımızdan tuttu ve bizi polis arabasına götürdüler. Daha sonra olanlar resmen felaketti. Ailelerimizi arayıp kasadan 100.000 dolar ve bir külçe altın çaldığımızı söylediler. Ailelerimiz geldi. Bazıları ağladı, bazıları bağırdı. Ama hiçbiri bu korkunç gerçeği değiştirmiyordu. Karakoldaydık ve hırsızlıkla suçlanıyorduk. Bizleri farklı odalarda sorguladılar. Bir adam yanıma geldi. O gün şüpheli birini görüp görmediğimi sordu. Müdüremizin orada olmaması dışında şüpheli bir şey fark etmediğimi söyledim. Ama zaten ondan şüphelenmeye gerek yoktu. O saygın bir kadındı. Okulun müdürüydü. Müfettiş sırıttı ve suçluların genellikle hiç şüphelenmediğimiz kişiler olduğunu söyledi. Bir meslektaşıyla temasa geçti ve müdüreyi karakola çağırmasını istedi. Eğer müdüre onun benim ifadem yüzünden çağırdıklarını öğrenirse her şey biterdi. Elveda diploma, elveda mezuniyet ve Kuzey Carolina Üniversitesi. Bayan Smith karakola geldi. Hemen ofise götürüldü. Dakikalar hiç geçmedi. Ailem dışarıda bekliyordu. Onlar için çok endişelendim. Orada nasıllardı acaba? Aniden Bay Roberts çocuklarla birlikte olduğumuz hücreye girdi ve özgür olduğumuzu söyledi. Utanç verici durum için özür diledi ve güvenliğinin az önce kameraları incelediğini söyledi. Görünüşe göre hırsız Bayan Smith'miş. Projelere bakmak için ofisten çıktığımız anda kameralar onun kasaya doğru gidişini kaydetmiş. Kasanın kodunu girerek kapıyı açmış ve orada bulunan nakit para ve altınları cebine atmış. Peki kasa kodunu nereden biliyordu? Bay Roberts müdüremizin iyi bir hırsız olduğunu ve kasa açma konusunda deneyimli olduğunu söyledi. Görünüşe göre bir kriptomanyak olarak sicili varmış. Birkaç kez yakalanmış ve hatta tedavi görmüş. Bayan Smith onu hücreye götüren polislerle birlikte yürüdü. Ağladı ve bizden af diledi. Onun için üzüldüm. Karakolda çok üzgün bir şekilde ayrıldık. Tabii ki serbest bırakıldığım için mutluydum. Her şey bizim için iyi sonuçlandı. Ama müdüremiz için endişeliydik. Çocuklarla birlikte olanları kimseye anlatmamaya karar verdik. Bayan Smith'in mezuniyetten hemen önce okulu neden bıraktığını bizden başka kimse bilmedi. Müdüremizin tedavi gördüğünü ve toplum hizmetine mahkum edildiğini ailemizden öğrendik. Umuyoruz ki her şey yolunda gidecek ve Bayan Smith bu hastalıktan kurtulacak. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Merhaba, ben Pat. Okulumuzda yaşanacak olan terör olayına yanlışlıkla tanık olan Pat. Şimdi pek bir şey söyleyemeyeceğim. Hikayeni anlatacağım ve her şeyi öğreneceksin. Ama önce bana bir like at çünkü sınıf arkadaşlarım için hayatımı riske attım. Ve evet, bize bir şey olmadı. Kurtulduk. Lise son sınıftaydım. Hayatım sınıf arkadaşlarımınkinden farklı değildi. Zengin miyim, fakir miyim diye sorarsınız. Hayır, zengin değilim. Orta halli bir ailedenim. Ortanca çocuğum ve hayal gücüm kardeşlerime göre çok daha fazla çalışıyor.
Ailem benim için yaratıcı bir meslek öngörüyorlardı. Ama dürüst olmak gerekirse üniversitede hangi bölüm okuyacağımı bilemiyordum. Ama eminim yalnız değildim. Kabul edin, hanginiz hayalinizdeki bölümü bitirip o işi yapıyor ki? Genelde kızlar manikürcü oluyorlar ve ofis çalışanlarından daha fazla kazanıyorlar. Erkekler de araba tamir ederek çok güzel hayat yaşıyorlar. Bu konuda öğretmenimiz Bay Billy hepimize yardım etti. Ona kısaca Bill denmesini istiyordu. Bill 6 ay önce okulumuza gelmişti. Bizim kafamızda olduğu için onu sevdik. Kızlar da bizlerle olan iyi iletişim becerileri sayesinde onu sevdiler. Ayrıca ses tonunu da sevdiler. Ha bir de onun bekar oluşunu sevdiler. 55 yaşından büyük olan müdüremiz bile ona ilgi duyuyordu. Bill derslerden sonra bizim için hayata dair düşüncelerimizi paylaştığımız, onunla tartıştığımız toplantılar düzenledi. Ve genel olarak hayattan ne istediğimizi anlamamıza yardımcı oldu. Bu öğretmenlerle bir şekilde bir bağ kurduk. Bill yeteneğimi ortaya çıkardı ve gazeteci olmak için okumamı tavsiye etti. Bill eski okulundan söylentilere göre yaptığı bir şeyler yüzünden kovulmuştu. Ama ne yapmıştı bilmiyorduk. Kimse de çok umursamadı zaten. Bill benimle kitaplar, kılavuzlar paylaştı. Onları evde sürekli defalarca okudum. Bir yandan da balo için hazırlanıyorduk. Okulda bir koşturmaca vardı. Kızlar eğleniyormuş gibi davranıyorlardı. Sınıf arkadaşımız Brittany her zaman çarpıcı görünmesinin gerektiğini söylüyordu. Bir gecelik makyaj için $500 ödemeyi kabul etmişti bile. Sadece merak ettim. Neden böyle bir şey yaptın dedim. Salondaki en güzel kız olmak ve güneşin doğuşunu güzel bir şekilde karşılayabilmek için yüksek kaliteli bir makyaj yaptırmak istiyorum. Güney Kutbu'nda olmamamız çok iyi. Neden? Orada bir aydan fazla şafağı beklerdin. 4 hafta sonra makyajına ne olacağını <laughs> görmek istemezdim. Brittany bana deli işareti yaptı ve gitti. Arkadaşım Tim baloya birini davet edip etmediğimi sordu. Çok özel bir kişiyle gideceğim. Vay, kim o? Brittany çoktan başkasını buldu ki. Kendimle. Ne olmuş? Elbise seçme derdi yok. Makyajını bekleme derdi yok. 45 dakika kapıda bekleme derdi yok. Babasına rapor verme derdi yok. Birlikte gidebiliriz. Üzgünüm dostum ama tipim değilsin. Benim de bir eşim yok. Birlikte gidelim. Hiç yoktan iyidir. Peki tamam. Baloya bir haftadan az bir süre kaldı. Billy balo hazırlıklarından sorumluydu. Sık sık balo için bir şeyler çizmemi, getirmemi, götürmemi istedi. İşe o kadar sorumlu bir şekilde başladı ki sürekli ofiste müdürle görüşüyordu. Bir keresinde Bay Bill'e iş için gittim ama ofiste değildi. Ben de orada olacağını bildiğim için müdürün odasına gittim. Kapı hafif aralıktı ve garip bir konuşma duydum. Sence bu fikir işe yarayacak mı? Evet. Son iş yerinde her şey bu şekilde oldu. İnanılmaz bir patlamaydı. Ve en önemlisi kimse ben olduğumu tahmin etmemişti. Sence bunu hak ediyorlar mı? Bütün çocuklar hak ediyor. Hiç hepsini birden havaya uçurmak istediniz mi? Evet ama sonuçlarına hep korkmuşumdur. Her şeyi düzgün, sessizce ve tanık olmadan yapacağız. Duyduklarımdan sonra korku içimi kapladı. Aman tanrım, ne yapmak istiyorlar? Kendi kendime düşünürken kapı açıldı. Bill dışarı çıktı. Utandı. Kabaca orada ne yaptığımı sordu. Silah ve her türden patlayıcı fotoğrafların bulunduğu bir yığın dergi Bill'in elinden düştü. Onları hızla aldı. Göğsüne bastırdı. Mezuniyet için gerekli şeylerin listesini çekinerek verdim. Ve o da çok sert bir şekilde bana git Dedi. İlk defa böyle öfkeliydi. Sonra çantamı ofisinde unuttuğumu hatırladım ve oraya gittim. Yanlışlıkla laptopuna çarptım. Uyku modundan uyandı ve önünde müdürle olan yazışmaları açıldı. Sanki bir kısmı eksik gibiydi. Silinmişti. Bunu uzun zamandır yapmak istiyordum ama yasalara karşı gelmek de istemiyordum. Bizim durumumuzda bu çok tehlikelidir, bilirsin. Yıllar önce başka bir eyalette başka bir okulda çalıştım ve orada her şeyi havaya uçurdum. Çocuklar bunu hak ediyor. Bu arada patlayıcılar ne alemde? Birkaç seçeneğe baktım. Şimdi sana göstereceğim. Ofise gideceğim. Avuç içlerim terliyordu. Başka bir şey okuyamadım. Tim girdi, ardından da öğretmen. Hızla bilgisayarı kapattım. Çantamı aldım. Tim'in elini tuttum ve veda etmeden oradan çıktım. Arkadaşım her şeyi anlattım ama inanmadı. Abartıyorsun. Hayır dostum, baloda bizden kurtulacaklar. Bay Billy hakkında söylentileri hatırlıyor musun? Eski okulunda bir şey yaptığını ve okuldan atıldığını söylediler. Ya korkunç bir şeyler planlıyorsa? Hayda. Dostum, bu bir tesadüf değil. Silahlar, patlamalar, kahretsin. Öleceğiz. Ne yapacağız? Baban hala polis mi? Evet. Onunla konuşmalıyız. Balo gününe 2 gün kalmıştı. Geceleri kabuslar gördüm. Soğuk terler içinde uyandım. Ölmek, sevdiklerimi kaybetmek istemiyordum. Annem de baloya benimle gelecekti. Ama polis kimseye bir şey söylememizi emrettiği için ona bir şey söyleyemedim. Özel bir operasyonu mahvedebilirdim. Aileme baktım ve düşündüm. Ya annem ölür de ben sağ kalırsam ne yaparım? Babam ve kardeşlerim ne yapar? Ölümü düşündüğüm her dakika Tim ve ben neredeyse hiç uyumadık. Her şey yolundaymış gibi davranmaya çalıştık. Sakince plana uymamız gerekiyordu. Hepimiz baloya gidecektik. Polis binayı kuşatacak, istihkamcılar, köpekler ve özel kuvvetler gizlice içeri girecekti ve bizi kurtaracaktı. Bunca zaman öğretmenden özenle kaçındım ama yine de anladı. Hey Pat, sorun ne? Niye bu kadar gerginsin? Balodan mı korkuyorsun? Korkma, zaten çabucak geçip gidecek. Evet, hatta hiçbir şey hatırlayamayacaksın. <laughs> Pat, takım elbise seçtin mi? Bence siyah giyin, daha uyumlu olur. Neye uyumlu? Baloya başka neye olacak? <laughs> Hadi ama neden bu kadar ciddisin? Çok yakında birbirimize veda edeceğiz sonsuza kadar. Konuşmalar resmen tehdit gibiydi. Ölüm korkusu yine içime işlemişti. Tim'in babası Bay Bruce paniğe yol açmamak için her şeyi kimseye, özellikle de ebeveynlere hiçbir şey söylememizi emretti. Özel harekat hazırlanıyordu. Bir tek kişinin bile burnunun kanamayacağını söz verdiler. Ve balo günü geldi. Tim ile kenarda duruyorduk. Siyah bir takım elbise giymiştim. Tim de farklı bir renk. Balo başladı. Sınıf arkadaşlarımıza baktık ve bunun hayatımızdaki son akşam olduğunu düşündük. Sonra müdür ve Bill Tim'in yanına geldiler ve yanlışlıkla Tim'i korkuttular. Tim bağırdı. Hayır, <laughs> hayır, patlatmayın. Bize baktılar. Sonra müdür Bill'e döndü ve kimsenin bilmediğini söylemiştin dedi. Ve Bill ona ne fark eder ki diye cevap verdi. Ardından salonda yüksek sesli müzik duyuldu. Balonun kral ve kraliçesi sahneye çağrıldı. Müdür taçlarını sunmak için sahneye çıktı ve Bill yanıma geldi ve birkaç söz söyledi. Tanıştığımıza memnun oldum. Sen akıllı bir çocuksun. Ayrılacağımız için üzgünüm. Bunu yapmana gerek yok. Neyi? Bütün bunları. Söz veriyorum. Bu akşam hakkında hayatım boyunca sessiz kalacağım.
Bütün bunları insanları susturmak için mi ayarladığımı sanıyorsun? Hayır, bırakın konuşsunlar. Bırakın herkes konuşsun. Sonra müdür sahnede dikkat istedi. Bir konuşma yaptı. Bize veda etti. Ellerim ve dizlerim titriyordu. Aniden anneme baktım. Gülümseyerek alkışlıyordu. Bunun son olduğunu, onu bir daha asla göremeyeceğimi, sarılayamayacağımı ve onu ne kadar sevdiğimi söyleyemeyeceğimi düşündüm. Sessizce ve fark edilmeden kalabalığın içinden geçmekte olan özel harekatları bir anlığına yakaladım. Müdür sahnedeyken patlat diye bağırdı. Ve her şey ağır çekim gibi ben anneme koşuyorum, onu yere yatırıyorum, üzerine kendimi siper ediyorum. Tim masanın altına koşup saklanıyor. Bill cebinden bir uzaktan kumanda çıkarıyor ve özel kuvvetleri üzerine atlatıp onu etkisiz hale getiriyor. Tüm öğrenciler hızla tahliye edildi. Müdür ve Bill yakalandı ve kelepçelendi. Herkes dehşet içinde çığlık atmaya başladı. Ve kaos başladı. Her şey çok hızlı oldu. Koşarak bahçeye çıktık. Dürüst olmak gerekirse patlamanın olmasını bekledim ama uzun süre kimse çıkmadı. Bir saat sonra Tim'in babasının yanımıza geldi ve bizi çağırdı. Bize söyledikleri bizi resmen şok etmişti. Meğerse öğretmen ve müdür bizim için muhteşem bir havai fişek gösterisi hazırlamış. Patlama derken bundan bahsediyorlarmış. Peki ya silahlar? Bill ve müdür Acemi Avcılar Kulübü'ne katılmışlar. Öğrencilerin hiçbirinin bu hobilerini bilmesini istememişler. Bu yüzden gerçeği saklamaya çalışmışlar. Yarım saat sonra Tim ve ben dışarıda herkes önünde duruyorduk. Sınıf arkadaşlarım bize öfkeliydi. Herkes bizden nefret ediyordu. En son söylediğim şey, Tim, beni şimdi öldürürlerse cesedimi yakıp küllerimi denize savur. Videoyu beğendiyseniz beğenip sosyal ağlarda paylaşın. Hoşça kalın.